Başlayalım. Evet. Net mi görüntümüz? Görüntüde seste sıkıntı yaşayan var mı? Tamam. O zaman ilk soruyla başlayalım arkadaşlar. Bakın bir dalga kaynağımız var. Bir dalga kaynağımız var. Şu şekilde bir dalga üretti arkadaşlar. Diyor ki dalganın zamanla genliği artmaktadır, hızı artmaktadır, frekansı azalmaktadır ifadelerinden hangileri doğrudur diye soruyor. Hadi bakalım. Cevaplarınızı bekliyorum. Muhammed yalnız 3 dedi. Yalnız 3, yalnız 3, yalnız 3, yalnız 3. Doruk'tan da yalnız 3 cevabı geldi. Evet. Başka cevap yoksa çözüyorum. Arkadaşlar, şimdi yalnız 3 demişsiniz. Frekans azalmaktadır diyor. Onu bir yorumlayalım önce. Arkadaşlar ne dedik? Frekans kaynağa bağlıdır. Bakın kaynak değişmiyor arkadaşlar. Aynı kaynak. Doğru mu? Aynı kaynak frekans azalmaktadır demiş. Kaynak değişmediği için arkadaşlar 3 yanlış. Hızı artmaktadır demiş. Ortam aynı ortam. Bu da ortama bağlıydı. Gitti. Tamam. Şuraya bakalım. Genliği artmaktadır demiş arkadaşlar. Bakın. İlk üretilen dalga bu arkadaşlar. Siz sanırım ilk üretilen dalgayı bu olarak yorumladınız. İlk üretilen dalga bu. Dalga üretilmiş, gönderilmiş. Bu daha fırından yeni çıkıyor bakın. Dolayısıyla ilk üretilen dalgayla son üretilen dalga arasında genlik farkı var arkadaşlar. Dolayısıyla yalnız bir sorunun doğru cevabı olacak. Var mı sorusu olan? Yok. İlk üretilen dalga bu. Son üretilen dalga bu arkadaşlar. Bu çok düşüren bir soru.
Hayır. İlke. Kaynak neredense kaynağı buradan koysaydık bu tarafa doğru üretilmeye başlayacaktı. Yani kaynak burada olduğu için bu tarafa doğru üretiliyor. Tamam. Kaynağı buraya koy. Bu sefer bu tarafa doğru üretilmeye başlar. Var mı sorusu olan? Geçiyorum diğer soruya. Geçtim. Evet. Yine buradan üretilen bir kaynağımız var. Dikkat edin, değişken dalgalar üretiyor arkadaşlar. Dalga ok yönünde ilerlerken dalgaya ait hız, dalga boyu ve periyot değerlerinden hangileri azalır demiş arkadaşlar. Dalgaya ait hız, dalga boyu ve periyot değerlerinden hangileri azalır? Muhammed 1-3 demiş. 1-3. Alparslan yalnız 2 diyor. Çağlar 2-3 diyor. Hazal ve Aleyna'dan da birer cevap gelecek herhalde. Aybeniz 1-3. Aleyna 3. Güzel sorulara katılım inşallah bu şekilde olur her soruda. Evet, cevap vermeyen diğer arkadaşlardan da gelsin. Doruk, var mı cevabın? Hazal. Hazal da yalnız 3 diyor. Doruk emin değilim yazmış. Şimdi arkadaşlar bir kere biri katamazsınız. Neden? Ortam aynı ortam. Bu dalgaların yayılma hızları aynıdır arkadaşlar. Dolayısıyla 1 olmadı. 2'ye bakalım. Dalga boyu demiş. Bakın arkadaşlar yine ilk üretilen dalga bu. Son üretilen dalga bu. Yani büyük bir dalgadan küçük bir dalgaya doğru kaynak değişken dalgalar üretiyor. Yani şunu şöyle düşünebilirsiniz. Sanki bu 3 dalga 3 ayrı kaynaktan çıkmış arkadaşlar. Tamam. Tek kaynak var ama 3 dalga 3 ayrı kaynaktan çıkmış gibi duruyor. Dalga boyu gördüğünüz gibi gitgide azalıyor. Dalga boyu azalır. 2'de sıkıntı yok. Periyot neydi? Dalganın oluşması için geçen süreydi arkadaşlar. Bakın şu dalganın oluşmasıyla şu dalganın oluşması aynı sürede olmaz arkadaşlar. Bu dalga daha uzun süreli oluşur. Bu dalga daha kısa sürede oluşur. Dolayısıyla periyot azalır. Sorumuzun cevabı 2-3 olur. Çağlar Bey tebrik ediyoruz.
Kaynak aynı olduğu için periyot değişmez değil miydi? Kaynak aynı zaten. Alparslan, kaynak aynı. Dikkat et. Üretilen frekans değişmiyor aslında. Yani kaynağın ürettiği frekans aynı aslında. Ama kaynak dalgayı daha çabuk sürede üretmeye başlıyor. Çünkü dalgaların boyunu, yani değişken dalga üreten bir kaynak gibi düşün. Kaynağımız aynı ama ürettiği dalgaların dalga boyu ve genliği değişiyor. Yani değişken genlikli ve periyotlu dalga üretiyor arkadaşlar. Kaynak aynı. O noktada bir sıkıntı yok. Tamam. Burada kaynak değiştiği için, periyot değiştiği için frekans da etkileyecek otomatikmen. Yani artık daha hızlı dalga üretmeye başlayacağı için frekans artacak mesela burada. Tamam. Sorunun cevabı 2-3 olur. Buraya da ilave ediyorum. Evet. 2-3 diyen arkadaşları tebrik ediyoruz. Diğer sorumuz. Bir kaynak 2 saniyede 8 dalga oluşturuyormuş arkadaşlar. Dalgaların hızı 120 santimetre bölü saniye ise dalga boyu kaç metredir diyor. Bakın biz dalga hızını lambda çarpı f ya da lambda bölü t ile buluyorduk arkadaşlar. Tamam. Her şeyi vermiş size. Hadi bakalım. Cevaplarınızı alalım. Muhammed 30 diyor. Metre cinsinden soruyor. Dikkat edin. Hızın birimini santimetre vermiş ama dalga boyunun birimini metre istiyor. Evet. Muhammed senin cevabın da doğru ama metreye çevir onu. Evet. İlke de 0,3 dedi. 0,3 cevapları geliyor. Güzel. Arkadaşlar ne yorum yapacağız? Cevap 0,3. 0,3 diyen arkadaşları tebrik ediyoruz. 2 saniyede 8 dalga oluşuyorsa 1 saniyede 4 dalga oluşur. Bu ne demek arkadaşlar? Üretilen Frekans demek ki 4'müş. Neden? Frekansın tanımı neydi? Bir saniyede üretilen dalga sayısıydı. Periyot neydi? Bir dalganın oluşması için geçen süreydi arkadaşlar. O zaman yazıyorum. Bakın frekansı 4 vermiş soru arkadaşlar. V eşittir lambda F değil mi? Hızını 120 bulduk. Dalga boyunu soruyor bana. Frekansı 4'müş. Dalga boyu buradan 30 santim yapar. O da 0.3 metre yapar arkadaşlar. Tamam. One problem. Soru 4. Hangileri dalgalar ile ilgili kesinlikle doğru bir bilgidir diyor arkadaşlar. Işık hızıyla yayılırlar, enerji taşırlar, yansıma yaparlar. Hangileri dalgalar ile ilgili kesinlikle doğru bir bilgidir diye soruyor. Muhammed 2-3 demiş. Doruk 2-3. Alparslan yalnız 2. İlke hepsi. Mahmut 2-3. Aleyna 2-3. Aybeniz yalnız 2. Şimdi bakın arkadaşlar. Işık hızı ile yayılma mevzusu Hazal da 2-3 dedi. Sadece ışığa ait bir özellik. Yani ışık hızı dediğimiz olay 3 çarpı 10 üzeri 8 metre bölü saniye gibi bir hızdır. Sesin yayılma hızı yaklaşık olarak 340 metre bölü saniyedir arkadaşlar. Bütün dalgalar dolayısıyla ışık hızıyla yayılmazlar. Bir yanlış İlke. Tamam. Tamam. EMD'de ışık var ama kesinlikle ilgili diyor. Bütün dalgalar ışık hızıyla yayılmazlar ki. Bütün dalgalar için söylemiş. Tamam. Bütün dalgalar enerji taşırlar. İki doğru. Bütün dalgalar arkadaşlar ister elektromanyetik dalga olsun ister klasik dalga olsun arkadaşlar yansıma yaparlar. Dolayısıyla yansıma, kırılma gibi özellikler bütün dalgalara ait özelliklerdir arkadaşlar. Sorunun cevabı 2 ve 3 olacak. 2-3 diyen arkadaşları tebrik ediyoruz.
Evet, Çağlar'dan da böyle bir yorum geldi. Genelde öyle oluyor, evet. Hepsi olarak çıkmıyor kesinlik soruları. Evet. Beşinci soru. Soru 5. Arkadaşlar şimdi 2-3 soru ben çözeceğim arka arkaya. Sonra direksiyonu yine size vereceğim arkadaşlar. Diyor ki bak. Ardışık 5 dalga tepesi arası uzaklık 40 santimdir demiş. Dalgaların hızı 120 santimetre bölü saniye ise kaynağın frekansı nedir demiş arkadaşlar. Şimdi bakın, ardışık 5 dalga tepesinden kasıt neymiş? Bakın arkadaşlar, burayı dinleyin. Bak, 5 tane dalga tepesini çizdim ardışık. Arkadaşlar bir dalga boyu, 2 dalga boyu, 3 dalga boyu ve 4 dalga boyu diye yazdım. Demek ki ardışık 5 tane dalga tepesinden 4 tane dalga boyu çıkıyormuş arkadaşlar. Yani size verilen ardışık dalga tepesi veya ardışık dalga çukuru da olabilir bu. Fark etmez. Kaç tane veriyorsa bir eksiğini dalga boyunuzun toplam dalga boyunuz olarak alacaksınız arkadaşlar. Ardışık 9 dalga tepesi varsa 8 dalga boyu vardır. Ardışık 7 dalga tepesi varsa 6 dalga boyu vardır. Yani burada benim elimde 4 tane dalga tepesi var ve dalga boyu var ve bu uzaklığa 40 santim demiş. 4 dalga boyuna. O zaman dalga boyu 10 santimdir arkadaşlar. Hızını da 120 vermiş. Bakın V eşittir lambda F. Hızı 120. Dalga boyu 10. Frekansı soruyor. Frekans buradan 12 olur. Anlamadığınız bir şey var mı? Var mı sorusu olan, takıldığı bir yer olan? Evet. Olsun, ben şu ardışık dalga mevzusunu bir anlatmak istedim Alparslan. Biliyorum her soruyu yapma ihtimaliniz var. Şimdi 6. soruya bakalım. Arkadaşlar burada diyor ki 14 saniyede böyle bir dalga üretilmiş. Şu mesafeyi 40 santim olarak vermiş. Bana dalgaların hızını soruyor arkadaşlar. Şimdi dikkat edin. Bak. Kaç tane dalga üretilmiş ona bir bakalım arkadaşlar. Çeyrek, yarım, 3/4, 1. Bak ya da şöyle sayalım.
1 bölü 4, 2 bölü 4, 3 bölü 4, 4 bölü 4, 5 bölü 4, 6 bölü 4, 7 bölü 4 tane dalga üretilmiş arkadaşlar. Bunu şöyle de sayabilirdiniz. Yarım, 1, 1,5 artı 1 bölü 4. Yani 3 bölü 2 artı 1 bölü 4 de deseniz yine 7 bölü 4 dalgaya ulaşacaktınız. Yani soru bana diyor ki 7 bölü 4 dalga 14 saniyede oluşmuş. O zaman arkadaşlar bir dalga kaç saniyede oluşur desem. Bak bir dalga kaç saniyede oluşur desem. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. X çarpı 7 bölü 4 eşittir 14. X buradan 8 saniye çıkar arkadaşlar. Ben bir dalganın oluşma süresini hangi değeri olarak kullanıyordum arkadaşlar? Periyot değeri olarak kullanıyordum. Demek ki periyot 8 saniyeymiş. Tamam. O zaman yazıyorum. V eşittir lambda bölü. Arkadaşlar dikkat edin. Frekans verdiği zaman lambda F'ten gittim. Periyot verdiği zaman lambda bölü T'den gittim. Şimdi dalga boyunu bir bulalım. Bakın arkadaşlar. İki tepe arası, iki tepe arası bir dalga boyu değil mi? Bakın bir uzaklığı da 40 vermiş. 40, 80, 120, 160. Bakın 40, 80, 120, 160 olarak arkadaşlar 4 birim vermiş. Demek ki dalga boyumuz 160 santim. Periyodu da 8 bulduk. Hız buradan 20 santimetre bölü saniye yapar. Anlaşılmayan bir şey var mı? Var mı anlaşılmayan bir şey? Tamam. Geçiyorum arkadaşlar. 7. soruya. Bunu da ben çözeyim. Ondan sonra yine size bırakalım çözümleri. Bakın karşınıza şöyle grafikler gelecek arkadaşlar. Bu grafiklerde şuna dikkat edin. Dik olan mesafe genelde santim cinsinden verilir ve size genlik buldurur arkadaşlar. Unutmayın. Tamam. Şu dik olan uzaklık size genlik buldurur. Mesela burada sana genlik yorumu yaptırsaydı arkadaşlar, dik olan uzaklık 4'ten 6'ya gittiği için 2 santim diyecektik mesela genliğine. Tamam. Yani şurası dik olan uzunluk genelde genlik bulduruyor. Peki yatay uzunluk neyi bulduracak bana arkadaşlar? Şimdi yatay uzunluk Ne verdiğine dikkat edeceksiniz. Size uzunluk mu vermiş, periyot mu vermiş? Yani zaman mı vermiş arkadaşlar? Ne fark edecek? Uzunluk verirse şu yatay değerler size dalga boyunu buldurur. Tamam. Şurayı zaman vermişse yatay değerler size periyot değerini buldurur arkadaşlar. Tamam. Bakın uzunluk vermişse dalga boyu, eğer zaman vermişse periyot değerini bulacaksınız. Tamam. Şimdi o zaman hemen bir çözelim. Ne istiyor benden? Hızını. Neyi vermiş? Frekansı. O zaman şunu yazacaksınız. Tamam. Dalga boyuna bakalım. İki dalga tepesi arası bir dalga boyu değil mi? Bakın iki dalga tepesi arası gördüğünüz gibi 2'den 10'a gitmiş. Yani 8 santim. Frekans da 3 vermiş. 24 santimetre bölü saniye yapar. Eğer metre olarak sorsaydı biz bunu arkadaşlar 100'e bölüp 0.24 metre bölü saniye cinsinden alacaktık. Var mı problem? Anlamadığınız bir şey. Geçiyorum. Soru 8. Soru sizin artık. 3 saniyede 15 dalga üreten bir kaynak 3 dakikada kaç dalga üretir diye soruyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Efendim Azal. Hangi soru için söylüyorsun? 7 mi 8 mi? 7. abi 24. Onu yazdık zaten. Şu an 8'e bakıyoruz. 9 cevapları gelmeye başladı. Evet. Evet, bir dalganın hızı 24'tür. Hazal sen 6. soruyu diyorsun. Ha şurayı mı? 1, 2, 3, 4. Evet, 7 bölü 4 dalga. Hayır, bir dalganın hızı 24 santimetre bölü saniyedir. Evet, doğru söylüyorsun işte. Aynı şeyi söylüyoruz. Bir dalga için 24.
Çünkü bulduğumuz frekans, periyot değerlerinin hepsi bir dalga için bulduğumuz değerler. Dolayısıyla hız da bir dalga için yazdığımız değer oluyor. Evet, cevap 900. Hemen yazalım. 3 saniyede 15 dalga oluşuyorsa 3 dakika dediğimiz 180 saniyedir. 60 katı 60 katı olacak arkadaşlar. 900 dalga oluşur. Güzel. Evet, şimdi güzel bir soru geliyor. Bir dalga kaynağı, biraz kelime hatası yaptım, o yüzden karaladım biraz üzerine. Bir dalga kaynağı 30 dalgayı 5 saniyede üretiyormuş. Size lazım olacak bilgileri şuraya bir yazayım. 30 dalga arkadaşlar 5 saniyede üretiliyor. Dalgaların boyu, yani dalga boyu dediğimiz değer 72 santim olarak verilmiş. Dalgaların genişliğini, yani hızını soruyor arkadaşlar. Genişlik hız ile doğru orantılıydı. Hız nedir diye soruyoruz. Hadi bakalım. Cevabınız 3 haneli olacak ona göre. Mahmut 432 dedi. Çağlar 72 çarpı 6 432 yapıyor zaten. Aleyna 432, Aybeniz 432. Muhammed yüksek matematikten hesaplayamamış 72 çarpı 6'yı. Altında yazıyor zaten cevap. 432. Evet, cevap 432 arkadaşlar. Burada da bakın. Burada 30 dalga 5 saniye de oluşmuşsa bir dalga arkadaşlar 1 bölü 6 saniyede oluşacak. Tamam. 30 dalga 5 saniyede ise bir dalga 1 bölü 6 saniyede oluşacak arkadaşlar. Periyot demek ki 1 bölü 6'ymış. O zaman frekans 6 yapar. Bak periyot 1 bölü 6 ise frekans 6 yapar arkadaşlar. O zaman ister bu formülden ister bu formülden şuradan yapalım kestirmeden. 72 çarpı 6 432 bulunacak arkadaşlar. Tamam. Evet gençler, böylelikle 9 tane de soru çözmüş olduk. Faydası oldu mu soru çözümünün? Yani faydalanabildik mi dersten?
Tamam. Yani güzel. Online ders boyunca bu şekilde gideceğiz arkadaşlar. Tamam. Online ders boyunca önce konuyu anlatacağız. Sonra 1 veya 2 saat sadece soru çözümü yapacağız. Yani normal derste işleyişimiz neyse aynı şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Tamam. Şimdi birazdan notları atacağım size. PDF'nizi de atacağım. Bak PDF'nizi de atacağım. Lütfen bunu ve diğer kaynaklardan çözeceğiniz soruları bana pazartesi günü video olarak atın arkadaşlar. PDF'nin soru cevaplarını ya pazar hafta sonu atacağım. Soruları çözün. Gelince sorunu yaparsınız. Yanlışınız falan varsa onlara bakarız arkadaşlar. Lütfen boşlamayın arkadaşlar. Aynı nasıl hafta sonunuzu değerlendiriyorsanız dershane varken yine aynı şekilde değerlendirin. Eksiklerinizi tamamlayın, sorularınızı çözün. Bu şekilde halledelim.